Önder Açıkalın, teessüf ederim diyen adamın hüzünlü hikayesi. bin dokuz yüz elli senesiydi. Ankara'da hayata merhaba dedi. Türk sahne sanatlarına gönül verdi. Tiyatro onun ilk aşkıydı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bu aşk onu Devlet Opera ve Balesi'nin kadrosuna kadar götürdü. Sahnenin ışığı ve disiplinine aşina oldukça tiyatronun büyüsüne daha çok kapıldı. Devlet tiyatrosunda görev aldı. Genç yaşında devletin sanat kurumlarında sahneye çıkmak epey zor bir şeydi. Ancak hayat sahnenin ışıltısını daima sürdürecek kadar cömert değildi. Vatani görevini yapmak için devlet tiyatrosundan ayrılmak zorunda kaldı. Dönüşte devlet sahnelerinden özel tiyatroların belirsiz dünyasına sürüklendi. Pek çok özel tiyatroda, turnede, sokakta, sahnede hayatını kazanmaya devam etti. Çok yetenekliydi ancak dönem şartları ve Türkiye'de tiyatronun sınırlı kitlesi büyük topluluklara tanınmasını engelliyordu. Ta ki bir reklam filmi hayatını tümden değiştirene kadar. bin dokuz yüz doksan beş yılının Kasım ayında hayatı beklenmedik bir şekilde değişti. Yapı Kredi Bankası'nın reklam kampanyasında rakip bankanın kıskanç müdürü karakteriyle çıktı ekranlara. Teessüf ederim repliği kısa sürede slogan haline geldi. Milyonlar onu artık bu iki kelimeyle tanır olmuştu. Teessüf ederim. Yapı Kredi telekart reklamlarının yıldızı olmuştu. doksanlı yılların televizyon dünyasında bir reklam yıldızının bu kadar büyük kitlelere hitap etmesi çok ender bir şeydi. Fakat oyunculuğu ve mizahi tiplemesi halkta büyük bir karşılık buldu. Bu durum filmcilerin, kanalların da dikkatini çekti. Reklamların getirdiği ani şöhret televizyonun kapılarını ardına kadar açtı. Bir reklam filmiyle parlayan yıldızı kısa sürede ülke çapında tanınan bir isme dönüşmesini sağladı. Ancak bu yükselişin ardındaki trajedi henüz kendisini göstermemişti. Reklamların ardından Önder Açıkalın Show T V'de yayınlanan Ana Kuzusu adlı dizide Lütfü karakteriyle çıktı karşımıza. Bu kariyerindeki önemli bir dönüm noktasıydı. Dizideki karakteri kırklı yaşlarında içine kapanık, annesinin gölgesinde kalmış, utangaç ama içinde sevgi barındıran bir adamdı. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi sezonunda beğeniyle takip edilen bu dizi onun için yeni bir yoldu. Lütfü'nün annesi rolündeki Ayşen Gruda ve Selma rolünü canlandıran Perihan Savaş'la üçlü bir ana kadro kuruldu. Önder Açıkalın'ın canlandırdığı Lütfü karakteri Türkiye'nin birçok ailesinde karşılığı olan bir figürdü. Annesi sebebiyle evlenemeyen, işinde gücünde ama iç dünyasında oldukça kırgın bir adam. Bu diziden sonra halkın gözünde daha sevimli bir hale geldi.
Artık samimi ve bizden biriydi. Ancak ekranın gülümseyen yüzü sahne arkasında saklanan büyük bir yalnızlığın perdesiydi. Ana Kuzusu dizisinin yirminci bölümünden sonra düzenlenen bir moral gecesinde belinden sakatlanmış olan Açıkalın neşesinden hiçbir şey kaybetmemişti. O gece arkadaşlarıyla fasıl yaptı, şarkılara eşlik etti. Ama gülümsemesinin ardında büyük bir acı vardı. Dizi çekimleri sırasında Perihan Savaş'ın arkasından koşarken düşmüş, belini ciddi şekilde sakatlamıştı. Siniri omuriliğine sıkışmıştı. İş kazası onun bedensel sağlığını etkilemişti. Ancak ruhundaki yaralar daha derindi. bin dokuz yüz doksan dokuzun Ağustos ayı Haftalık Magazin Gazetesi hafta sonunda Yüksel Şengül'ün hazırladığı Dobra Dobra köşesine konuk olmuştu. Bu röportaj sanat dünyasındaki vitrinin aslında nasıl bir karanlık barındırdığını gözler önüne seriyordu. Az sonra bu etkileyici metni olduğu gibi hiçbir eksiltme yapmadan kaynak göstererek sunuyoruz. Kaynak hafta sonu Dobra Dobra köşesi, Yüksel Şengül'le röportaj. Açıkalın zirveye çıkışını ve kendisini intiharın eşiğine kadar getiren düşüşünü tüm ayrıntılarıyla anlattı. Yaşadıklarını Ağustos böceği hikayesine benzeten Açıkalın, bu röportajı iki buçuk aydır kendisine yardım eden tek kişi olan Serpil Çakmaklı'nın evinde yaptı. Çakmaklı'nın çok yakın dostu olmamasına rağmen saf biri olarak gördüğü için sahip çıktığı Açıkalın, başıma ne geldiyse iyi niyetimden geldi dedi. Gece hayatına hep düşkün olduğunu ama tanındıktan sonra paranın kokusunu alan herkesin bir anda çevresine üşüştüğünü belirten Açıkalın, özellikle kadınlardan çok çektiğini vurguladı. Beni ablukaya aldılar, sonunda da işgal ettiler diyen Açıkalın, nasıl direneceksiniz, mümkün mü? Azdırdılar beni. Azmak konusunda meyilim de varmış. Ortam da müsait olunca olanlar oldu. Üç tane banka reklamı yaptım. Dolarlarım bankadaydı. Faizler de geliyordu. Sonra ben dul adamım. Evde dört duvar arasında mı oturacaksın? Erkek adamım, tabii ki gezip dolaşacağım. Eskiden pek görüşmediğim kişiler birden çevremi sarıverdi dedi. Kadınların kendisini tehditle cinselliğe zorladığını anlatan Açıkalın, bir kadın geliyor benimle yatar mısın diyor. Ne diyeceksin? Yatmazsan senin homoseksüel olduğunu açıklayacağını söylüyor. Çoğu kez tehdit altında seks yaptığımı bilirim açıklamasını yaptı. Çok fazla para harcadığını da söyleyen Açıkalın, şimdi hiç parası olmadığını vurguluyor ve ekliyor. Maalesef iki yıl içinde sıfırı tükettim. Serpil Çakmaklı olmasaydı intihar edeceğini söyleyen Açıkalın, kimse yardımcı olmadı. Ailem bile yardım etmedi. Serpil benim canıma kıyacağımı hissetti. Sanatçı sezgileri demek ki. Canımı da ona borçluyum. Yoksa kendimi öldürecektim, bunalımdaydım. Hala da bunalımdayım dedi. Oynadığı reklam filmlerinden alacakları olduğunu belirten Açıkalın, bu paraların kendisi için çok önemli olduğunu belirtti. üç milyar alacağı olduğunu söyleyen Açıkalın bir gazoz reklamına da çıktığını belirterek alacağı parayı hayat memat meselesi olarak değerlendirdi. üç aydır mahkemelik olduğu eşinden boşanacak olan Açıkalın, yeni şöhret olanlara ise Kazandıklarını har vurup harman savurmasınlar, kadınlara dikkat etsinler ve yatırım yapsınlar. Yoksa benim gibi olurlar mesajını yolladı. Açıkalın, Elif Güneş'le yaptığı evliliği hata olarak görüyor. Evlenmeden önce sekiz kez nişanlanan Önder Açıkalın, bu nişanlanmaların nedenini bunalımda olması şeklinde açıkladı. Türkücü Elif Güneş'le olan evliliğini, bu evliliğe dört buçuk milyar T L harcadım. Son paralarım onlardı. Ben evlenmekle intihar ettiğimi çok geç anladım. Bana uğursuzluk getirdi Elif. Sonra iki çocuğu vardı, sorun oldu diye yorumlayan Açıkalın, onun gece hayatında çalışmasını istemediğini söyledi. Aralarındaki aşkın yedi ayda bittiğini vurgulayan Açıkalın, bütün suç Elif'indir açıklamasını yaptı. Açıkalın'ı parasız ve dostsuz kaldığı bir dönemde evine alan Serpil Çakmaklı ise Önder Açıkalın'ın açıklamalarına karşı çıkarak, "Önder niye doğru konuşmuyorsun? Elif'in suçu yok ki. Sen evliydin ve iki aylık karını bırakıp Ahu Tuğba'nın yanında dolaştın" dedi. Reklamların aranan yüzü, televizyon dizilerinin sevilen karakteri Önder Açıkalın, bağırsak kanseriyle savaşırken yalnızlıkla da savaşıyordu. Sağlığı giderek kötüleştiğinde onun için moral gecesi düzenlendi. Ama o gece sadece hastalığın değil, toplumun da onu terk ettiğini belgeleyen bir gecedir. Ukala Meyhane'de düzenlenen bu gece aslında bir veda gecesiydi. Serpil Çakmaklı'nın öncülüğünde organize edilen etkinlik, sanat camiasının ne denli yüzeysel olabileceğini gösterdi. Gecede Nuri Sesigüzel, Ünal Küpeli, Stelyo Pipis, Yıldız Tilbe, Hazal ve Ebru Pala dışında neredeyse kimse yoktu. Halkın ve ekranların teessüf ederim diyen adamı artık sadece birkaç dostun hatırladığı bir yalnızlığa gömülmüştü. En büyük vefasızlığı belki de yıllarca birlikte çalıştığı sanat camiasından gördü. Kimse arayıp sormadı. Kimse onun bir köşede sessizce çürüdüğünü görmek istemedi. Tek bir kişi, Serpil Çakmaklı, son güne kadar yanında oldu. O sadece bir dost değil, aynı zamanda onun hayata tutunmasını sağlayan tek eldi. iki bin yılının Kasım ayında ölüm sessizce geldi. Bağırsak kanserine yenildi. Memleketi saydığı Denizli'de, Kayhan beldesinde ona verilen küçük bir dairede son günlerini yaşamıştı. Orada huzur buldu, orada gömülmek istedi. Vasiyeti üzerine Denizli Ulu Camii'de kılınan cenaze namazının ardından asri mezarlıkta toprağa verildi. Ancak cenaze de hayatı gibi acı gerçeği çarpıyordu yüzümüze. Ailesi de sanat camiası da cenazede yoktu. Birkaç belediye yetkilisi, Denizli Valisi Yusuf Ziya Göksu, Belediye Başkanı Ali Aygören ve onu gönülden seven halk vardı. Serpil Çakmaklı ise yine başucundaydı. Acısını saklamadı. Efe Meşrubat firmasının sahibi Denizlili iş insanı Ali Çankal, reklamda birlikte çalıştığı Açıkalın için Bir dostu kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum. Onu uzun yıllar Denizli'de görmeyi ummuştuk dedi. Cenazeye sadece insanlar değil, hatıralar da gelmedi. Onun hayatı Türk sanat camiasında acı bir örnek olarak kaldı. Bir reklamla başlayan şöhret kısa sürede büyük bir ilgiye dönüştü. Televizyon dizileriyle daha da tanındı. Ancak bir o kadar da hızla yok oldu. Oysa yaşamı sadece şöhretin değil, sistemin dışladığı her sanatçının hikayesiydi. Onun teessüf ederim repliği aslında kendisine yapılanı özetleyen bir ağıt gibiydi. Bu sözü halk için söylemişti belki. Yaşamının sonuna doğru fark etti ki aslında bu sözü kendisi ölmeden ölüme terk edenlere söylemişti. Önder Açıkalın bu ülkenin her evine konuk oldu. Kahkahalar attı, hüzünlendirdi ve sonra sessizce çekilip gitti.